Biniyorum. Uyandığımda acaba diyorum bugün nasıl yerler göreceğim, nasıl şeyler yaşayacağım. Her zaman onun heyecanını yaşıyorum.
Yediğin içtiğin senin olsun.
Evet.
Gökten bir elma düşmüş, kereviti senin olsun. Peki neler gördün, neler karşılaştın yurt içinde? Yurt dışına geleceğiz.
Yurt içinde nelerle karşılaştım? Çok güzel arkadaşlıklar, çok güzel dostluklar, çok güzel teyzelerim, ablalarım, abilerim, amcalarım oldu. Emin olun, Türk misafirperverliği hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde bulamazsınız Türk misafirperverliğini, o sohbeti, muhabbeti, bir bardak çayı inanın ki hiçbir yerde bulamazsınız. Avrupalıların emin olun böyle misafirperverlikleri yok. Böyle cana yakınlıkları yok. Dostlukları, arkadaşlıkları yok.
Bir değerleri karşılaştırma yapabilir misin bize?
Bizde vicdan var, merhamet var. Bunu söyleyebilirim size.
Kaptanım her yere de selam veriyorsun bakıyorum.
Ee, yolda karşılaştığımız zaman selektörle selamlaşırız.
Öyle mi?
Tabii ki karşımızdan gelen bize selektör atar, biz de ona selektör atarız. O bize selamun aleyküm der, biz de aleyküm selam deriz. Yolun açık olsun der, biz de yolun açık olsun, kazasız belasız, tekerine taş değmesin deriz, böyle selamlaşırız. Tanıyıp tanımamak önemli değil. Yolda kim olursa olsun. Sevsek de sevmesek de, dost olsak düşman da olsak birbirimize mutlaka o selamı veririz. Böyle bir işte Türklerin geleneklerinden biridir bu da.
Selamlaşmak, merhabalaşmak, günaydınlaşmak.
Tabii ki. Çıraklığını yapmadığınız hiçbir işin ustası olamazsınız. Ben bu işin çıraklığını yaptım ve şu an kalfalığını yapıyorum. Ustalığını da demeyeyim de kalfalığını yapıyorum. Hala ben kendimi yetiştiriyorum. Bunca zamandır olduğum halde şu an kırk yıllık şoföre de sorsanız ne biliyorsun diye ben hala öğreniyorum der. Gerçekten bu işi yapanlar, gerçekten bu işe gönül verenler derler ki ben hala bir şeyler öğreniyorum. Ben güzel öğrendim. Benden sonra gelene de hep güzel öğretmek istiyorum. Güzel öğrensinler. Trafik kurallarına uyarak, insanlara saygı duyarak, kavga gürültü olmadan, sakin bir şekilde. Hep böyle olsun, iyilik olsun, güzellik olsun.
Peki trafik kurallarına burada mı daha çok uyuluyor, Avrupa'da mı?
Avrupa.
Doğru söyle ama.
Avrupa tartışılmaz. Evet, kural mı? Kural kardeşim. Bitmiştir. Bu kural konduysa bunun bir amacı vardır. Bunun bir sebebi vardır. Bu yol ellilik yol. Demek ki bu yolda yetmişle giden biri kaza yapmış ki bu yolu ellilik yapmışlar. elli kilometre hızla gidilmesi gerekiyor bu yolda. Bu mantıkta yürüyorlar insanlar. Bu mantıkla düşünüyorlar.
Biz niye uymuyoruz peki? Sebep ne?
Acelecilik. Bir yere biz daha önce gideceğiz, biz daha önce yetişeceğiz ve hiçbir zaman vaktimiz yok. Hiçbir şeye vaktimiz yok. Arkadaşlarımıza, ailemize, çoluğumuza, çocuğumuza hiçbir şeyimize vaktimiz yok. Ama çok acelemiz var. Her yerde aceleciyiz. Trafik hayattır. Trafik hayattır. Bunu anlayamıyoruz.
Kadınlar toplumdan ne bekler?
Kadınlar toplumdan en çok saygı bekliyor. Yaptığı işe, gittiği yere, geldiği yere saygı bekliyor. En başta kadınlarımızı yetiştirmemiz gerekiyor ki insanlarımız yetişsin.